Merhabalar kıymetli takipçilerim, Özgün Şef'in mutfağına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Evet, bugün de sizlere pratik ve kolay bir tarifi paylaşacağım. Tabii ki tarifimiz pide tarifi olacak. Sizlere güzel bir keyifli tavuk pide tarifi paylaşacağım. Onun için gerekli olan malzemelerimiz beş su bardağı un, beş yüz gram küçük küçük doğranmış tavuk kuşbaşı, kalça da olabilir, göğüs eti de olabilir, bir çorba kaşığı tuz, bir paket küçük yaş maya, bir tatlı kaşığı pul biber, bir çorba kaşığı domates salçası, iki çorba kaşığı sıvı ayçiçek yağı, iki adet küçük küçük doğranmış domates, iki adet küçük küçük doğranmış sivri biber ve yüz elli gram rendelenmiş kaşar peynir. Malzemelerimiz bunlar. Şimdi hazırlamaya geçelim. Evet kıymetli takipçilerim, öncelikle hamurumuzu yoğurmayla başlıyoruz demiştik. Yaş mayamı öncelikle bir teknenin içerisine koyuyorum. Küçük teknemiz var. Ardından bir bardak su ilave ediyorum. Yarım çorba kaşığı kadar da tuz ilave ediyorum. Şimdi güzelce karıştırıp eriteceğim. Evet, bir su bardağı ile mayamı açtım. Güzelce hemen. Şimdi unumu ilave ediyorum. Şimdi unumu da ilave ediyorum. Yoğurmaya başlıyorum. Evet, suyumu mayayla karıştırdım, unla birleştirdim. Şimdi biraz daha su ilave edeceğim. Bir bardak su ilave etmiştik. Bir bardak daha su ilave ediyorum. Toplamda iki bardak su ilave etmiş oldum. Şimdi hamurumu birleştirmeye geçiyorum. Evet, hamurum biraz toplandı. Şimdi yarım bardak daha su ilave edeceğim. Şöyle kenarlarından. Şöyle yarım bardak daha su ilave ettikten sonra tekrar toparlıyorum. Şöyle. Evet, şimdi biraz un serpiştirerek şöyle hamurumu toparlıyorum. Evet, yoğurmuş olduğum hamuru bir tane küçük kabın içerisine hafif un serpiştirdim. Şimdi onun içerisine alıyorum.
Evet, hamurumu bir kabın içerisine biraz un serpiştirdim. Altına, sonra hamurumu da içine aldım. Şimdi streç sarıp yaklaşık bir saat dinlendireceğim. Evet, hamurumuzu hazırladık güzelce. Şimdi streç yardımıyla şöyle borcamın içerisine koydum. Bir saat dinlendiriyorum. Ardından diğer işlemlere geçeceğim. Evet, hamurumuzu yaptık. Kenara bıraktık, dinleniyor. Bu arada ben hamur için harcımı hazırlıyorum. Önce tavuğumu ve sebzelerimi birleştiriyorum. Biber ilave ettim. Domatesimi de ilave ediyorum. Sıvı yağımı da ilave ettim. Sıvı yağı neden kullanıyorum? Tavuk eti biraz yavan olduğu için normal et gibi değil. Sıvı yağdan sonra pul biberimi de ilave ediyorum. Domates salçam, bunu da ilave ediyorum. Tuzumu da ilave edip tuzu ilave ettikten sonra iki diş sarımsağım var. Onu da küçük küçük doğrayıp içerisine ilave edeceğim. Daha sonra harcımı karıştıracağım. Evet, sarımsaklarımı küçük küçük doğrayıp harcımın içerisine atacağım. Evet, doğramış olduğum sarımsakları da şöyle topladım. İçerisine ilave ettim. Şimdi kaşık yardımıyla karıştırıyorum. Evet, harcımı da hazırladım. Şimdi harcımda hamurum dinlenirken harcım da güzelce dinlensin. Benim hamurum yaklaşık bir saat dinlendi. Görmüş olduğunuz gibi bayağı bir kabarmış. Şimdi tezgahın üstüne alacağım. Önce tezgahın üzerine biraz un serpiştiriyorum. Daha sonra hamurumu unun üzerine çıkarıyorum. Evet, hamurumu çıkardım. Şimdi biraz fitilliyorum. Şimdi hamurlarımı yaklaşık iki yüz gram ebatında bu şekilde kesiyorum. Yaklaşık altı tane pide yapacağım ben bu hamurdan. Evet, hamurlarımı kestim. altı tane yumak yaptım. Şimdi bir on dakika daha bekletip ardından açmaya geçeceğim. Evet, hamurlarım yaklaşık bir on dakika daha dinlendi. Şimdi açmaya geçiyorum. Şöyle elimin içerisine hafif presliyorum. Ezerek. Daha sonra merdane yardımıyla genişletiyorum.
Evet, hamurumuzu iyice genişletiyoruz. Şöyle bu şekilde arada da yanlara doğru şekil vererek genişletiyoruz. Şöyle merdanenin boyuyla hemen hemen aynı seviyeye gelmesi lazım. Şu katlayacağımız için görmüş olduğunuz gibi bu kıvama getirdikten sonra iç harcını koyuyoruz. Evet, hamurumuzu açtıktan sonra şöyle iç harcını içine koyuyoruz. Görmüş olduğunuz gibi bu şekilde güzelce kaşık yardımıyla yayıyoruz. Evet, tavuklarımızı böyle harcımızı içine serdikten sonra hamuru şu şekilde katlıyoruz kenarlarını. Önce bu tarafı, sonra diğer tarafı, uçları iyice birleştirip sonra üzerine doğru katlıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi. Uçlar birleştikten sonra hafiften şu şekilde çekiyoruz. Şimdi tepsiye alacağım ben bunu. Evet, yapmış olduğumuz pideyi hemen tepsimize bu şekilde alıyoruz. Şimdi bir tane daha açacağım hemen içine. Evet, hemen bir tane daha pide hamuru açıyorum size göstermek için. Şöyle elimizle presledikten sonra tekrar merdane yardımıyla genişletiyoruz. Evet, bir adet daha hamur açtım size bunu göstermek için. Bir tane hazırladım, sizinle paylaştım. Bu ikincisi. Şimdi hemen harcımı koyuyorum. Harcım da çok güzel kokuyor. Evet, harcımı koyduktan sonra tekrardan hamurun kenarlarını bu şekilde katlıyorum. Uçları şöyle bağlıyorum. Bu şekilde. Evet, diğer pidemi de hazırladım. Hemen onu da tepsime alıyorum. Şimdi yumurtasını sürüp direkt iki yüz kırk derece fırına daha önceden ısıttık. Onu hemen atacağım. Evet, önceden ısıtmış olduğumuz iki yüz kırk derece fırına şu yumurtamı da sürüp hemen yollayacağım. Kaşar peynirleri pişmeye yakın atacağım. Çünkü kuruma yapmasın. Görmüş olduğunuz gibi bu şekilde yumurta sarımızı her yerine eşit bir şekilde sürüyoruz.
Evet, pidelerimi hazırladım. Yumurtasını da sürdüm. Şimdi fırına sürüyorum. Evet, pidemi şimdi fırına doğru yolculuğa çıkarıyorum. Şöyle fırınıma attım. Kapağını kapatıyorum. Yaklaşık yirmi dakika. Kıymetli takipçilerim, pidemiz biraz fırında pişti. Yaklaşık on dakika. Hemen fırından çıkardım. Kaşar peynirimi de ilave ediyorum. Tekrardan kaşar peyniri koyduktan sonra fırına vereceğim. Evet, kaşar peynirimizi ilave ettikten sonra tekrar fırına atıyoruz. Bir on dakika daha pişiriyoruz. Evet, kıymetli takipçilerimiz, artık pidelerimiz fırından çıktı. Tavuklu pidelerimiz üzerinde görmüş olduğunuz gibi kaşarları da eridi. Güzel ve keyifli bir pide oldu. Şimdi ben iki tanesini fırından çıkardım. Diğerleri de fırında. Umarım tarifimizi beğenmişsinizdir. Hepinize hayırlı Ramazanlar diliyorum. Sağlıklı, afiyetli, nice huzurlu günler olsun.